Ya dinlemeye geldik, anlamaya geldik. Tabii bu Türkiye'deki işsizliğin yansıması aslında. Yani 8 milyon işçi, 8 milyon işsiz. Tabii bu da acaba suistimal mi ediliyor? Çünkü 8 milyon işsiz kötü niyetli olan insanlar için ciddi bir alan. Aslında hadisenin dayandığı nokta o. Yani işsizliğin bu seviyeye gelmiş olması bu ve benzeri birçok eylemi beraberinde getirecek. Biz de bugün bu arkadaşları anlamaya, görmeye, duymaya geldik.
Şu an aslında bir dalgada yaşıyoruz. Sadece Yemek Sepeti işçileri değil, birçok motokuryeli işçiler şu an direnişte.
Tabii, tabii, tabii.
Doğal haklarını da kazandılar aslında.
Evet.
Siz bu direnişte ne görüyorsunuz? Sizce bu da olumlu sonuçlanır mı?
Vallahi yani ses çıkarıyorlar, duyuluyorlar. 100 bine yakın insan buradan ekmek yiyor. Tabii bu dünyada yeni bir alan. İş güvenlikleri yok. Birçok sıkıntıları var. Ben burada ciddi bir kar marjı olduğunu ve konuşulacak da çok ciddi bir alan olduğunu ve olumlu neticeleneceğini düşünüyorum. Ne durumdasınız şu anda?
Yani 3 gündür burada arkadaşlar yağmura, çamura, soğuğa rağmen Yemek Sepeti genel yöneticileriyle iletişime geçmeye çalışıyor. Burada arkadaşlar 3 gündür soğuğu hissetti, yağmuru hissetti, iliklerine kadar ayakkabıları, spor ayakkabısı olan var, üstü ince giyinen var, Eskişehir'den gelen var, Kütahya'dan gelen var. Buna rağmen 3 gündür Yemek Sepeti yöneticileri işçi temsilcileriyle görüşmüyor. 3 gündür burada bekletiyoruz. Bir talep, herhangi bir geri dönüş söz konusu değil. Yani burası biz istediğimiz haklarımız 3 tane, 4 tane temel hakkımız var. Bir, sendikal örgütlenmenin önündeki engeller kaldırılmalı. Yemek Sepeti gibi motokuryelik yaparak işini, ekmeğini kazanan arkadaşlarımızın taşımacılık iş kolunda sayılması gerekiyor. En az 5500 lira. Yani bu bir haklı talep. Bu arkadaşlar karda, yağmurda, sıcakta, çamurda çalışıyorlar. En az 5500 lira talepleri var. Üçüncü talepleri de arkadaşların sendikal örgütlenmenin önündeki bütün bariyerler, barajlar kaldırılmalı.
3 saattir içerideyiz. Yönetime seslendik.
Vallahi
Hiçbir şekilde olumlu olumsuz dönüş sağlamadılar.
Bunların da destek olması lazım aslında.
Bizde görüşme sağlamadılar.
kesinlikle yani o esnaf.
Yeri gelince lafın yeri gelince biz bir aileyiz. Biz büyük bir firmayız. Sektörün de öncü bir firmayız demelerine rağmen bizi içeri aldılar ama görüşme sağlamadılar. Biz kamuoyuna bu şekilde yansıtılıyor ama işin rengi bambaşka gerçekten. Bize kimse burada sahip çıkmıyor. Bu yağmurda soğukta çalıştık. Sanmasınlar ki biz vazgeçeceğiz. Sanmasınlar ki savaşmayacağız. Hakkımızı alana kadar buradayız.
Ne zam yaptılar?
Asgari ücret yaptılar. Herhangi bir zam yok.
Asgari ücret.
Eksik olan esnaflar var.
Evet.
Bazıları yayın sağlamışlar yeni eleman için. Onları kaldırdılar. Gelen burada, gelmeyen çalışmaya devam ediyor. Biz buradan yeni CEO'muz Mert Baki Bey'e de sesleniyoruz.
Evet. Ama yani bir gün onlara da sıra gelir ya. Bu böyle olmaz ki yani.
Tabii ki.
Bizi şirket bu zamları yapmayarak esnaf kuryeye teşvik etmek istiyor. Bütün masrafları bizim sırtımıza yüklemek istiyor.
Kesinlikle.
Biz de 3 yıl bu firmadayız. Burada da emeğimizi teslim etmemek istiyoruz. Ben 46 yaşındayım. Teslim etmemek istiyorum.
Kaç? Yani yemek sepetinde sözleşmeli çalışan kaç kurye var?
5000'den fazla kurye var.
Yaklaşık
Toplamda 9000 kişi.
8.
7000.
Evet, kıymetli başkan çok teşekkür ediyorum. Bugün biz sizleri dinlemeye, anlamaya ve duymaya geldik. Sesinizin daha çok çıkması için aracı olmaya geldik. Sesinizin daha fazla duyulması için buna vesile olmaya geldik. Bugünkü bu tepki aslında Türkiye'nin ekonomik olarak içinde bulunduğu duruma bir tepkidir. 8 milyon işsizin olduğu bir yerde bu ortam bir şekilde suistimal edilip emekçinin hakkı da sömürülecek hale getiriliyor. Onun için bir an önce Türkiye'nin düzlüğe çıkması, ülkemizdeki işsizlik oranının düşmesi ve emekçinin hakkının hak ettiği şekilde verilmesi gerekiyor. Biz sesinizin duyulmasına vesile olma arzusuyla buradayız. Arkadaşlarımızı dinledik, onların hikayelerini dinledik. 3 çocuk, 2 çocuk bakan ve aldığı ücretle ayakta kalmaya çalışan, hak ettiği şekilde yaşamaya çalışan siz kıymetli emekçileri dinledik. İnşallah bunu ilgili gerekli platformlarda da yerine getireceğiz. Türkiye bunu hak etmiyor. Türkiye'nin önüne konulan Çin modeli büyüme şekli asla bu değil. Bizim hak ettiğimiz model de bu değil. Arzu ettiğimiz yaşam şartlarına, hak ettiğiniz hayata kavuşmanız için, kavuşmamız için bizler de bu haklı mücadelede her zaman yanınızda olacağız. Allah hepinize kolaylık versin. Sağ olun.